Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Yakışıklı, karizmatik oyuncu Can Yaman'ın yeni görüntülerini sizler için sunuyorum. Can Yaman'la ilgili en son haberleri kanalımda anında paylaşıyorum. Eğer sizler de Can Yaman fanıysanız o zaman kanalıma abone olarak haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni magazin haberleriyle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.